Fadi Mutfak'tan merhabalar. Bugün makarna yapıyoruz ama kremalı mantarlı makarna yapıyoruz. Suyumuzu kaynattık. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve yarım paket makarnamı kaynayan suyumuza ilave ettim. 10 dakika makarnalarımızı pişiriyoruz. Hafif bir karıştırıyoruz. 10 dakika bekliyoruz makarnalarımızın pişmesini. Kültür mantarlarımızı yarım ay şeklinde doğrayacağım. Ben önceden yıkadım limonlu suda. Kararmasını engellemek için limonlu su kullanıyorum. Böyle yarım ay şeklinde mantarlarımızı doğruyoruz. Mantarınızın miktarı size kalmış. Arzunuza göre kullanabilirsiniz çok seviyorsanız. Ama 200 gram yeterli. Mantarlarımızı böyle doğradım. Tavamızda soteleyeceğiz. Kremayla buluşturacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı tavamıza atıyoruz. Erimesini bekliyoruz. Çok yağ kullanmamıza gerek yok. Krema kullanacağız. Mantarlarımızı soteleyeceğiz bu tereyağında. Mantarlarımızı ilave ediyoruz. Yüksek ateşte mantarlarımızın sulanmasına izin vermeden soteleyeceğiz. Mantar güzel bir protein kaynağı biliyorsunuz. Makarnayla buluşunca da çok daha lezzetli oluyor makarnalarımız. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Makarnamız oldu. Süzüyoruz. Makarnalarımızı suya tutmuyoruz.
Mantarlarımız böyle küçüldü. Hafif kızarmaya başladı kenarlarından, görüyorsunuz. Biraz daha kızarmasını istiyorum kremayı dökmeden önce. Makarnamızı da süzdük. Buluşturacağız. Mantarlarımıza tuz, karabiber, hafif de zerdeçal atıyorum ben. Karıştırıyoruz. Şimdi kremamızı ilave edeceğiz. Evet, hepsini ilave ettim. Gördüğünüz gibi zerdeçal hafif bir sarılık veriyor. Güzel oluyor makarnamızın rengi de lezzetli. Makarnalarımızı ilave ediyorum. Biraz pul biber. İsterseniz başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Fadimutfak.com herkesi bekliyor. Beğenilerinizi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Biraz pul biber ilave ediyorum. Daha güzel görünüyor, hem de acılı, daha hoş. Servis tabağımıza makarnamızı alıyoruz. Mantarlı makarnamız. Afiyet olsun.